Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhabalar. Son videoda biliyorsunuz mikrofon cızır cızır ötüyordu. Mikrofon rahmetli oldu. Yenisine geçtik o yüzden. Şimdi Samsung'un bir mikrofonu var. Samsung AKG diye değişik bir kodu falan var. Soranlara zaten ben bunu tavsiye ediyordum. Güzel bir mikrofon bu da. Şimdi ses şeyini biraz kıstım ama ses girişini daha kısıktı. Biraz açtım ama inşallah patlamıyordur. O yüzden deneme videosu bu. Yani ilk videom. Umarım çöp olmaz bu video diyelim. Bu mikrofonun da sesi çok güzeldir ama yani ayarlarını yapabilmek önemli. Neyse, bu detayı geçiyorum hemen. Şimdi sizlerle biraz xpulse hakkında konuşacağız. Yoldayken ben şimdi bakıma gidiyorum. Motoru ücretsiz bakıma götürüyorum. Ücretsiz bakım var. İlk defa duyanlar varsa şaşırmasın. Bilenler zaten biliyor. xpulse markası arkadaşlar düzenli olarak ücretsiz bakım yapıyor. Hatta bazen öyle bir şey oluyor ki ayağına gelip bakım yapıyor. Kapıda servis gibi yani, böyle geliyor adam evinin önünde motorunun yağını değiştiriyor. Böyle de bir hizmetleri var ki zaten bu motorun Türkiye'de 50.000 kilometre veya 5 yıl hangisi erken dolarsa garantisi var. Arada ücretsiz bakımlar da var böyle. Güzel iş yapıyorlar. Daha iyi yerlere gelmeyi hak ediyorlar bence Türkiye'de. Ama Türkiye'de çok modelleri yok. En son iki model vardı. Bu xpulse ve Dash var. Ama yenileri gelecek. Eskiden Karizma gelmişti. Şimdi ona benzer bir yarış motoru, bir Naked, yeni xpulse, yeni scooter falan. Abi karşıya geçmene gerek yok. Sen niye heyecanlandın ki burada şimdi? Burayı açtılar artık. Sen niye karşıya geçmeye çalışıyorsun? Neyse, alışkanlık işte. Evet, bizim yollara geldik arkadaşlar. Burada araçlarla aynı hızda gitmiyoruz. Yardıra yardıra gidebilirim de neyse, şov yapmayayım. Çok büyük çukurlar var. Motorun artılarını böyle yollarda görüyoruz arkadaşlar. Yani Keçiören sağ olsun, hatta Ankara zaten hep böyle abidik gubidik, çukurlu mukurlu, böyle tümsekli falan yamalı yollar olduğu için araziye girmeden de motordan faydalanabiliyorsun <laughs> yani. Öyle bir durum var. Neyse, yeni modelleri geliyor. İyi şeyler yapmaya çalışıyor Hero. Öyle söyleyelim. 210'luğun tasarımı da çok güzel bu arada ama işte biraz pahalı olacak muhtemelen geldiğinde. Çünkü bunun kampanyalı satışları bitse fiyatı şu an 200 küsürlerde. Kampanya var şu an gerçi ama 200 küsürlerde, o yeni motor da geldiği zaman artık 200 küsürlerin üstünde olacak yani. 210 cc 6 vites, su soğutmalı. Su da değil daha doğrusu, sıvı diyelim. Sıvı soğutmalı. Tasarımı falan değişiyor. Motor bayağı değişiyor yani, karakteri falan. Blok komple değişiyor. Güzel bir motor geliyor ama neyse, biz buna yeni geçtik daha. Bundan da ona öyle pat diye geçmeyiz herhalde ya. Evet, ücretsiz bakıma gidiyoruz dedik. Elcik korumayla, elcik ısıtmayla ön cam taktıracaktım.
Yüksek. Yani büyük bir cam taktırmak istiyordu. Arayıp sordum da yapar mısınız diye, satıyor musunuz diye. Şey satmıyorlarmış, elcik ısıtma. Alıp gelsem takar mısınız dedim. Onu da bu hafta dedi, şey haftası dedi. Ücretsiz bakım haftası olduğu için dedi herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca çok motor almaya çalışıyoruz dedi. Bak yani şu lafa bakar mısın? Bedavaya yaptığı bir iş için. Ya tabii ki onun parasını alıyordur da. Servis hani firmalar böyle şeylerde genelde parayı yetersiz öder yani. O yüzden kimse yapmak istemez. Elcik korumayı taksa mesela benden daha fazla para alacak yani işçilik. Öyle düşün. İşçilik ücretini az verir şeyler. Garanti kapsamında yapılan bir şey olsun, hani böyle ücretsiz şey olsun falan az veriyordur muhtemelen. Ama ona rağmen hani uzun sürebileceği için bu işlem haftaya yapalım dediler. Alırsanız haftaya takabiliriz, bu hafta olmaz dediler. Ücretsiz bakım haftası olduğu için. Gerçekten tebrik etmek lazım. Hero Merkez Bayisi. Güzel bir yaklaşım gibi geldi bana yani. Benim işim görülmedi ama o mentalite güzel <laughs> yani. Neyse şimdi 2000 kilometreye gelmek üzereyiz. 1984 kilometre şu an motor. Böyle bir bakım yok normalde 2000 bakımı diye. Ara bakım niyetine götüreceğiz. Biliyorsunuz zaten ilk bakımda kaset filtre ile santrifüj filtresini de temizlettirmiştik. Şimdi de 1500 kilometre sonra girmiş olacağız bakıma. Erken girmiş olacağız yani. Zaten garantisi devam ediyor. Hani serviste yapılacağı için değişen bir şey yok. Gerçi dışarıda yapsan da değişmiyor da kilometre aralıkları kaçmadığı sürece. Arada 500 kilometrede bir sen yağ değişsen de servis kilometreleri dolduğunda serviste yaptırıyorsan bozulmuyor. Bajajda çok yapıyordum. Oradan biliyorum. Frene basıyor. Gaza basıyor, frene basıyor. Geç sağa. Aynen öyle. Bak en sağ yine boş. En sağdan gideceğim. Neyse ara bakıma gidiyoruz işte arkadaşlar. Şimdi biraz motordan bahsedelim. Motorla ilgili birkaç şikayetim vardı. Biri hala devam ediyor gerçi. Anlayamadım, üretim hatası mı, tasarım hatası mı artık hepsi mi böyle, sadece benim motorda mı ama benim şu sele, yani oturduğum koltuk kendi kendine çıkıyor arkadaşlar. O geçtiği şey var, böyle bir çıkıntısı var onun. Aralık var böyle, geçiyor aralık. Koltuğun aralığı o çıkıntıya giriyor. Oturunca eziliyor, esniyor sanırım, oradan çıkıyor. Koltuğun ön tarafı çıkıyor o yüzden. Kendi kendine. Kullanıma engel bir durum değil. Ama zedeleniyor oradaki bölge. Zamanla daha kötü olacaktır. Olmaması gereken bir durum. Bir o var. Onu servise söyleyeceğim. Muhtemelen bir şey değişmeyecek ama servislerden çok beklentim yok ya garanti mevzusundan. Hani mümkün olduğunca hiçbir şey yapmamaya çalışıyor firmalar bence. <laughs> Ben öyle gördüm. Marka fark etmiyor. Honda'sından tut bütün Çin markalarına kadar hepsi aynı yani. Bir şey olmayacak abi motora. Bir şey olursa Biraz zor hallettirmek işini. Hani piston, silindir, ne bileyim böyle o tarz şeyler sıkıntı verirse bakıyorlar da ne bileyim kablo koptu, ne bileyim sinyal bozuldu falan böyle. Bak Bajaj'da mesela soğutma sıvısının geçtiği boru delikmiş. Daha sıfır motor 2000'de mi 3000'de mi ne öyle bir şey yani. Hadi olsun 4000 neyse, 24 model. Biliyorum motorun kullananı yani İsmail abi bizim. Hiçbir şey olmadı yani, adam çarpmadı bir yere, bir şeyle delmedi. Kapalı garajda park ediyor falan böyle. Muhtemelen fabrikasyon, hani orada üretim hatası var ya. Boru delindi mi, çatlak hatalı bir şey taktılar oraya. Zaten radyatörü değişmişti. Ama boruyu kabul etmemişler. Boru değişirken soğutma suyu da dökülüyor komple. Tekrar dolduruluyor. Onun parası, borunun parası derken bir miktar para ödemek zorunda kalıyor insanlar. Radyatör mesela biraz hani daha sağlam bir malzeme olduğu için sanırım radyatörü delikti bunun bayiden çıkmadan. Onu çözdüler. Ama bu şeyi çözmediler işte, boruyu. Arkadaş biriniz sağa girseniz de ben de buradan geçsem nasıl olurdu acaba ya? İkisi de geldi buraya. En sağdan geliyorsun sen. Niye sola yanaşıyorsun ki? Benim şeyde mesela müsaade edersen sağa geçeceğim, adama yol vereceğim. Heh. Benim bajajda da sinyal tuşu bozulmuştu şu. Sağa sola gidiyordu mesela, geri gelmiyordu, orta konuma şöyle dönmüyordu. Üstüne bastığın zaman da tuşu geri gelmiyordu falan. Anlatmıştım videolarımda. Ona da red vermişlerdi zamanında. Tüketici hakem heyetine falan gittik, bilmem ne falan, bir şekilde yaptırdık. Yani genel olarak reddediyorlar. Honda'da da çok duydum böyle sıkıntı yaşayıp da kullanıcı hatası dediklerini de, subap ayarlarını beceremediklerini de bir şeyleri duyduk yani. O yüzden garantilik bir işin olmasın. Konu çok dağıldı. Seleden başlamıştık. O yüzden bir beklentim yok ama bakalım. Yine de belki de değiştirirler. Ya da bizim bilemediğimiz bir şey vardır, onu söylerler, bilemiyorum. Göreceğiz. Onun dışında bir şikayetim de şuydu. Ön taraf hopluyordu biraz böyle. Bunun şeyi, tekeri, jantı telli. Tamam mı? O yüzden akort yapılması gerekiyor. Yani akordu bozuk olduğu zaman hopluyor, sağa sol yapıyor falan. Sonra akort yapılması gerekiyor. Diğer motorlarda şey var. Telli olmadığı için onlara balans yapılıyor. Bunlara akort ayarı yapılıyor. Bisikletteki gibi. Ya ben bunu aldım şeyden, Kocaeli'nden almıştım. Getirirken de ufak ufak hopluyordu böyle. Ben yoldan falan sanıyordum böyle. Sonra orta sehpa falan sipariş verdim. Taktık ettik falan. Ön tekeri havaya kaldırabiliyorum ya artık. Dedim ki bir şey yapayım bakayım bir şöyle nedir o? Akordu falan bozuk mu bir bakayım dedim. Jantın böyle tık tık attığını görüyordum yukarı doğru dönerken böyle. Ama sonradan geçti gibi ya. Kendi kendine bir orta yerimi buldu.
Hani bir yerler sıkılaşıp gevşedi de dengeyi mi buldu anlamadım. Artık hissetmiyorum böyle bir hoplama. Sürerken ön taraf böyle tık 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 hopluyormuş gibi geliyordu. Şu kafa da oynuyordu böyle. Bilmiyorum, şimdi yok gibi. Ki onu sordum mesela. Bu motor sıfır aldım yani. Oradan buraya gelene kadar 300-500 kilometre yol yapmışımdır. İlk bakımda söyledim. Bunun dedim şeyi bozuk, akordu. Motor daha sıfır. Bayiden yeni çıktı. Benim hatam mı yani bu? Ben para verip yaptıracakmışım. Öyle işte hani maalesef sıfır da olsa, hiç sen elini bile sürmemiş olsan bazı şeyleri yapmıyorlar. O yüzden bu da onlardan biri yani. Allah düşürmesin diyorum servislere. <laughs> Fazla da uzatmayayım mevzuyu. Ön cam varsa bir ön cam alacağım arkadaşlar. Bir de elcik koruması alacağım. Onu daha sonra alacağım da. Motora güncelleme olarak bunları yapacağız. Onun dışında motordan memnun muyum? 2000 kilometre çok uzun bir kilometre değil. Ama şu ana kadar edindiğim deneyimlere göre gayet memnunum. Beni rahatsız eden bir titreşim yok. Gerçekten Bajaj'dan sonra bana iyi geldi yani. Bajaj'dan fazla değil ama az da değil gibi yani. Aşağı yukarı aynılar işte. Belki bu bir tık daha az olabilir. Elcik kısmı falan daha az titriyor bence Bajaj'a göre. Gerisi tartışılır, bilemiyorum. Yani ondan inip ona binip bir kıyas yapmak lazım. Şimdi yanıltıcı olabilir deneyimlerim şu anki. Direkt bundan inip Dominar 250'ye binip sonra tekrar buna binsem o zaman daha gerçekçi veriler hani söyleyebilirim, daha gerçekçi yorum yapabilirim. O yüzden çok fazla bir şey demeyeceğim o konuda ama hani titreşimi öyle rahatsız eden bir titreşim yok bence. 6000 devirde de 83, 84, 85 o civarlar gidiyor. 5 vites zaten. Son hız olarak yetersiz arkadaşlar biraz. O yüzden hani böyle sürekli ben şehirler arası gezeceğim ama basıp gideceğim diyorsanız hiç bulaşmayın derim. Ama ben şehirler arası da gezeceğim. İşte ben dağda bayırda da gezeceğim. Bozuk yollara da gireceğim. Ne bileyim çamurlu yollara da gireceğim. İşte şehir içinde de böyle yüksek motorum olsun. Havalı dursun falan böyle. Gayet havalı büyük duruyor ya. Soruyorlar. Yolda görenler bakıyor böyle. Abi bu motor ne kadar yüksekmiş yerden falan. Çok yakıyor sanıyorlar mesela. Ama 2.6 ben hesapladım. 100 kilometrede 2.6 litreyi gördüm yani. Kurgelik'te bir de. Gayet ekonomik. Gelirken zaten kaçı görmüştüm ya? 1.8 miydi? 1.6 mıydı? 0.9 muydu? <laughs> İnan hatırlamıyorum şu an. Alıp gelirken tabii 3000-5000 devir arası sakin sakin gelmiştim rodajda olduğu için. Yakıt olarak iyi yani. Bence gayet bayağı iyi yani 200 cc bir motor için ve dişli lastik var. Bunun lastiğini bir değiştirsem var ya yakıtı en az Yani 0.2 0.3 falan azalır 100 kilometrede. Ama lastiği değiştirirse yani ne anlamı kalır? O zaman şey olmuş oluyor. Süper motor diyorlar herhalde onlara. Böyle arazi motorunu alıyorlar. Normal yol lastiği takıyorlar falan. Neyse oraları geçiyorum. Lastiği çok güzel ama dişli. Yolda biraz fazla yaktırıyordur o. Yakıt verisi de bu şekilde. Rahat yaylanıyorsun. Amortisörlerin çalışma aralığı çok güzel. Yoldaki çoğu çukuru falan hani diğer motorlara göre daha az hissediyorsun falan. Bu arkaya çantayı takmadan önce ok gibi gidiyordu mesela şöyle, hiç sağa sola çekme yoktu. Şimdi de sağa sola çekme yok da hafif arada gidon böyle şeye kalkıyor. <laughs> Ne onun adı? Mezdekeye kalkıyor böyle, dıttırı dıttırı falan böyle sallanıyor böyle. Tank slapper diyorlar ya. Ona benzer titreme yapıyor yani. Ama o çantayı taktıktan sonra oldu. Daha önce yoktu. Bajajlardaki gibi sağa çekme falan yok. Son hız olarak denemedim ama 120'de kesiciye girdiğini biliyorum. Herhalde 120'de giriyordu kesiciye ya da 130 muydu? Öyle bir şey. Ama son hızlarda sürekli gitmemek lazım. Gidip de sorun yaşamayan varmış. Normal kullanıp sorun yaşayan da var. Bunların özellikle eski modellerinde, pro olmayanlarında silindir üst kapak yağ kaçırıyor o aradaki contadan. Ama çözüyorlardı. Bunda çözülmüş şekilde geliyor. Valla kimisi çok memnun bu motordan, kimisi de hiç memnun değil. Başına bela oldu diyor falan, başıma bela oldu diyor. Ama ben tamamen kullanımla alakalı olduğunu düşünüyorum yani. 5 vites yağ soğutmalı 200 cc bir motor. Limitlerini bilerek kullanmak lazım. Ben bunu böyle aldım har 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 son gaz son gaz gidersen bence hangi motor olsa, belki Honda'lar hani istesen de sıkıştıramıyorsun ama onun dışında bence çoğu motor, hatta her motor denebilir yani. Adamın başına bela olur o şekilde kullanımda. O yüzden motor değerlendirmelerini de kullanıcıya göre şey yapmak lazım yani. Şimdi kim kullandı, nasıl kullandı? Hani sakin kullanıp normal şartlarda kullanıp sorun yaşıyorsa eyvallah. Hani o zaman olmaması gereken bir durum. Ama ben bilmiyorum ya. Çok fazla kullanıcısı var. Çok satan bir motor. Çeşit çeşit kullanıcısı var o yüzden çeşit çeşit de yorum var. Kimi çok seviyor, kimi hiç sevmiyor falan. İkinci el mevzusunda da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Hani sonuçta para verip alıyorsun. Şimdi taksitle almak istesen 200 bine veriyorlar sanırım Ankara'da. Bazı şehirlerde fiyatlar daha farklı şu an kampanyadan dolayı ama ya satmak istesen 200'e aldıysan eyvah yani. İkinci elleri yarı yarıya düşüyor neredeyse ya. Bajaj'daki gibi aynı, bu da bayağı değer kaybediyor. O yüzden uzun süre binecekseniz alın ya da uzun süre binmem ben maymun iştahlıyım diyorsanız ikinci el alacaksın. Kullanacaksın, temiz alacaksın, kullanacaksın. Sonra satarken zarar etmezsin, kar bile edebilirsin yani ikinci elini ucuz alıp. Ama sıfır alırsan kesin zarar yani. Onun kaçışı yok. <laughs> Honda da harici herhalde Yamaha, Honda falan böyle Japon malları hariç genelde zarar yazıyor ikinci elde. Öyle bir durum var. Şimdi Hero Hero merkez bayisi Bağlıca'daymış. Daha önce gitmiştim oraya motorum olmadan önce. Çekiliş vardı. Çekilişte oradan bir yağ bir de buff kazanmıştık. Pardon, bir yağ bir de şey, takip cihazı. Neydi? AirTag. AirTag miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Şimdi gidiyoruz bakalım bakıma. Ücretsiz bakıma. Çok uzak arkadaşlar. Normalde ben oraya gitmek istiyordum ilk bakıma da. Orası çok uzak olduğu için gitmemiştim. Bir de randevu şeyi tutmamıştı bizim rodaj kilometresi dolduğu halde. Randevu tarihi biraz daha geçti. O yüzden gidememiştim. Şimdi ücretsiz diye gidiyoruz. <laughs> Ücretsiz bakıma gidilir. Yol çekilir yani onun için. Öyle gidiyoruz. Bu arada yemek sepetine geçtim. Tekrardan. Yani orada çalışıyordum zaten, daha önce bırakmıştım. Tekrar başladım. Onunla ilgili videolar da yakında gelir diye düşünüyorum. Takipte kalın efendim. Şimdi çok uzun oldu muhtemelen bu video. Ben burada kesiyorum videoyu şimdi. Bakıma girelim çıkalım. Neler yapıldı, üstüne ekleme oldu mu olmadı mı falan bir görelim. Dönüşte görüşürüz diyorum o zaman. Evet arkadaşlar, geldik Hero Ankara'ya. Bakalım neler yapılacak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet dostlar, bakım yapıldı. Sadece yağ değişti ve yeni yağ eklendi. Castrol koyulacak diye biliyordum ben. Elf koyuldu. Elf olması bir tık daha iyi benim açımdan. Daha çok seviyorum Elf'i. Onun dışında sele mevzusunu servistekiler haftaya bakalım dediler. Yani bir sonraki geldiğinde, asıl bakıma geldiğinde detaylıca bakalım dediler ama servis müdürü mü diyeyim artık, sahibi mi diyeyim, ona gösterdim biraz da hani böyle ne diyecek diye. Yapılacak bir şey yok diyor yani. Öyle devam. Başta bir konfor seleye suçu atmaya çalıştılar. Aşağıda serviste de şeydi ama konfor seleden önce de öyle olduğunu, hatta konfor selenin öyle bir etkisi olmadığını oraya söyledim ama yani garantiden biz yenisini söyleyelim, sorununu çözelim diyen olmadı. <laughs> İşin özeti yerinden çıkıyor abi kendi kendine. Oralar diyor aşınmış bilmem ne falan. Servis onun montajını yaparken başta düzgün yapmamış diyor. Arkadaş montajlık bir şey değil ki bu ya. İki tane tutan yer var zaten. Ön tarafı takıyorsun, arka tarafı oturtuyorsun. Bitti gitti yani. Biliyordum böyle olacağını. O yüzden çok da moralim bozulmadı yani. Yapacak bir şey yok. Böyle devam. Ücretsiz yağ değişimi olunca da motor yıkanmadı. Zincir temizlenip yağlanmadı. Plakalığımı değiştirmişler. Onu gördüm. Kendi plakalıklarını takmışlar. Böyle bir durum yani arkadaşlar. Ücretsiz bakımdan neyse yağ değişimi yapmış olduk. O açıdan iyi oldu yani. Motorun yağı bir yenilendi. İlk yağ 500'de, ikincisi 2000'de değişmiş oldu. Evet, bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.